Sure 13. Ra'd Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 43 ayettir. Kelime sayısı 855, harf sayısı 3506. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Elif, Lam, Mim, Ra. Ey Muhammed! İşte bunlar o kitabın ayetleridir ve sana Rabbinden indirilen tamamen haktır. Hakikaten gerçeğe uygundur. Ey Muhammed! Lakin insanların çoğu iman etmezler. Bunun Allah tarafından indirilmiş hak bir kitap olduğuna inanmazlar. 2. Allah odur ki gökleri gördüğünüz şekilde direksiz olarak yükseltti. Sonra arş üzerine istiva etti. Onu hükmü altına aldı. Güneşi ve ayı iradesine boyun eğdirdi. Her biri belli bir vakte kadar akıp gider. Bütün işleri Allah idare ediyor. Ayetleri o açıklıyor ki Rabbinizin huzuruna çıkacağınızı iyi bilesiniz. 3. Yeryüzünü enine boyuna uzatıp döşeyen, onda oturaklı dağlar ve ırmaklar meydana getiren ve yeryüzünde meyvelerin hepsinden iki çift erkekli dişili yaratan yine Allah'tır. O sürekli olarak gece ile gündüzü birbirine dolamaktadır. Düşünecek bir topluluk için bu olayların her birinde muhakkak ki ibretler vardır. 4. Yeryüzünde birbirine sırt vermiş komşu kıtalar, toprak parçaları vardır. Üzüm bağları, ekinler, çatallı ve çatalsız hurmalıklar vardır ki hepsi aynı su ile sulanır. Tabiat şartları ve sebepleri hepsinde eşittir. Böyleyken biz onların meyvelerinde birini öbürüne renk, koku, tat, miktar bakımından üstün kılıyoruz. Üzüm üzüme, hurma hurmaya benzemez. Aynı dalda yan yana biten iki yemişin biri öbüründen daha lezzetli olur. Aklı eren bir topluluk için bunda muhakkak ki ibretler vardır. 5. Ey muhatap! Eğer şaşıyorsan asıl şaşılacak şey inkarcıların şu sözleridir. Biz toprak olup gittikten sonra mı, yani biz gerçekten yeniden mi yaratılacağız? İşte onlar Rablerini inkar etmiş ve kafir olmuş kimselerdir. Onlar kıyamet gününde boyunlarında demir halkalar bulunanlardır. İşte onlar cehennemliktirler. Orada ebedi olarak kalacaklardır. 6. Ey Resulüm! Müşrikler bir de senden iyilikten önce hemen kötülüğün gelmesini isterler. Halbuki onlardan önce birçok örnekler gelip geçmiştir. Geçmiş zamanda eski ümmetlerde böylelerine ne çetin azaplar inmiştir. Onları düşünüp ibret almazlar da kötülükte acele ederler. Rabbin ise şüphesiz ki onların isyan ile kendilerine olan zulümlerine karşı insanlar için büyük mağfiret sahibidir. Onlar zulüm ile kendilerine yazık ederlerken Allah onları hemen hesaba çekmez de günahlarını örtbas eder. Tövbe etmeleri, kendilerini çekip çevirmeleri için onlara imkan ve zaman tanır. Bununla beraber yine şüphe yok ki Rabbinin azabı da cidden çok şiddetlidir. 7. O kafirler ona, Hz. Muhammed'e Rabbinden bir mucize indirilmeli değil miydi derler. Ey Resulüm, sen bir uyarıcıdan başka bir şey değilsin ve her kavim için bir yol gösterici vardır. 8.
Her dişinin neye hamile olduğunu Allah bilir ve rahimler, döl yatakları neyi eksiltir, neyi arttırır onu da bilir. Sadece bunlar değil, onun katında her şey bir ölçüyledir. Başından sonuna kadar belli sınırlar içinde bir takdirledir. Her şey kendi özünde ve aslında ölçülmüş, biçilmiştir. 9. Allah görünmeyeni de görüneni de bilir. Kebirdir, tek ve yegane büyüktür ve mütealdir. Her şeyden üstündür, yüceler yücesidir. 10. Ey insanlar! İçinizden sözü gizleyenle, inkarı gönlünden geçirenle açığa vuran, gece gizlenenle gündüz beliren onun için eşittir. Hepsini eşit olarak ve aynı seviyede işitir, görür ve bilir. 11. Her insan için önünden ve arkasından takip eden melekler vardır. Onu Allah'ın emrinden dolayı gözetirler. Allah bir topluluğa verdiğini onlar kendilerine bozup değiştirmedikçe değiştirmez. Allah bir topluluğa da bir kötülük irade buyurdu mu artık onun geri çevrilmesine de imkan yoktur. Öyle ya onlar için Allah'tan başka bir dost ve yardımcı da bulunmaz. 12. Size korku ve ümit vermek için şimşeği gösteren ve yağmur yüklü ağır bulutları meydana getiren O'dur. 13. Gök gürültüsü hamd ederek melekler de Allah korkusuyla onu tesbih ederler. O yıldırımlar gönderip onunla kimi dilerse çarpar. Onlar ise Allah hakkında mücadele edip duruyorlar. Oysa Allah'ın çarpması pek çetindir. 14. Hak olan davet, dua ancak Allah'a yapılandır. Kafirlerin Allah'tan başka davet ettikleri veya yalvarıp durdukları ise onlara hiçbir şeyle karşılık veremezler. Onlar ancak ağzına su gelsin diye iki elini suya uzatan fakat su kendisine bir türlü erişmeyen kimseye benzer. Bunun gibi kafirlerin doğası da işte böyle bir sapıklık içindedir. Tamamıyla sapıklıktan ve batılla oyalanıp durmaktan ibarettir. 15. Halbuki göklerde melekler veya üst makamlarda bulunan akıl sahibi ruhlar ve yüce kuvvetler ve yerde insanlar ve cinler veya aşağıda bulunan süfli varlıklar kim varsa kendileri de gölgeleri de sabah ve akşam ister istemez Allah'a secde ederler. Secde ayetidir. Ey dinleyici, secde et lütfen. 16. Ey Muhammed, de ki göklerin ve yerin Rabbi kimdir? De ki Allah'tır. De ki öyleyse siz Allah'ı bırakıp da kendilerine bir faydası dokunmayan, bir zararı da kendilerinden uzaklaştıramayan mabutlar mı edindiniz? Ve yine de ki hiç kör hakikati görmeyen cahil müşrik ile hakikati gören muvahhid ile basiret sahibi ile bir olur mu?
Yahut karanlıkla küfür ve şirk ile aydınlık, tevhid bir olur mu? Yoksa onlar Allah'a onun yarattığı gibi yaratan ortaklar buldular da onların yarattıkları Allah'ınkine benzer mi göründü? De ki Allah her şeyi yaratandır. O vahittir, birdir ve kahhardır. Yaratıcılıkta ve Rablıkta eşi ve benzeri olmayan ve bütün yaratılmışları hükmü altına alan ve onların mukadderatını kudretiyle elinde tutan Rab'dır. 17. Gökten bir su indirdi de vadiler kendi miktarlarınca sel olup aktılar. Kuru ve katı maddeler hayat feyziyle harekete geçti ve can buldu. Sel de suyun yüzüne çıkan bir köpük yüklendi. Bir zinet eşyası veya bir değerli mal yapmak için. Ateşte üzerine körükledikleri madenlerden de onun gibi bir köpük meydana gelir. İşte Allah hak ile batılı böyle anlatır. Fakat köpük atılıp gider. İnsanlara faydası olan ise yerde kalır. Allah işte böyle misaller verir. 18. Rablerinin emirlerine itaat edenler için daha güzeli cennet vardır. Ona itaat etmeyenler ise eğer yeryüzündeki her şey ve bir o kadarı daha onların olsa azaptan kurtulmak için hepsini feda ederlerdi. Hesabın kötüsü onlar içindir. Varacakları yer de cehennemdir ve o ne fena bir yataktır. 19. Şimdi ey Muhammed! Rabbinden sana indirilenin hakikaten gerçek olduğunu bilen ve bu surette Rabbinin hak davetine icabet eden kimse, kör olan o hakkı görmeyen tanımayan gibi olur mu? Fakat onu ancak akıllı ve vicdanı temiz olan kimseler düşünüp anlarlar. 20. Onlar akıllı ve vicdanı temiz olan kimseler ki Allah'ın ahdini yerine getirirler. Allah-u Teala'nın Rabliğini itiraf edip hükümranlığını kabul etmek şeklinde kendi öz benliklerinde taahhüt ettikleri tevhid ahdine vefa ederler ve antlaşmayı bozmazlar. Vefasızlık edip sözlerinden dönmezler. Allah'a karşı verdikleri hiçbir sözden caymazlar. Yeminlerini bozmazlar. 21. Onlar akıllı ve vicdanı temiz olan kimseler ki Allah'ın riayet edilmesini emrettiği şeye, hakka, hukuka riayet ederler. Rablerine saygı gösterirler. Allah'ın kudretinin sonsuzluğu karşısında ürperir, onun büyüklüğünden ve gazabından çekinirler. Ona karşı günah işlemekten sakınırlar ve kötü hesaptan korkarlar. Ahirette bütün yaptıklarının hesabını vereceklerinden o hesap veriş sırasında kötü duruma düşmekten korkarlar. 22. Onlar akıllı ve vicdanı temiz olan kimseler ki Mevlalarının rızasını kazanmak için sabrederler. Namazı doğru dürüst kılarlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizlice ve açıkça Allah yolunda harcarlar ve çirkin olanı kötülüğü güzelle iyilikle yok ederler. Bu dünyanın sonunda güzel bir akıbet işte onlar içindir.
23. Onlar Adn cennetlerine gireceklerdir. Atalarından, zevcelerinden ve zürriyetlerinden salih, iyi olanlarla birlikte bulunacaklardır. Melekler de her kapıdan yanlarına vararak şöyle diyeceklerdir. 24. Sabrettiğiniz için size selam olsun. Bakın ahiret saadeti ne güzeldir. Dünya hayatının ne güzel neticesidir bu. 25. Fakat Allah'ın ahdini antlaşma ile belgeledikten sonra bozanlara ve Allah'ın birbirine bağlanmasını emrettiği bağları, peygamberlerin hepsine iman, akrabalık bağlarını, müminlerle olan dostluk ve birliği koparanlara ve yeryüzünü küfür, isyan, zulüm ve fitne ile fesada verenlere gelince işte onlara lanet olsun. Dünya hayatının kötü neticesi cehennem onlaradır. 26. Allah dilediği kimseyi rızkı genişletir, dilediği kimseye daraltır. Onlar ise dünya hayatıyla ferahlamaktadırlar. Halbuki ahiret yanında dünya hayatı ancak bir yol azığından ibarettir. 27. Yine o iman etmeyenler ona Hazreti Muhammed'e Rabbinden bir mucize indirilseydi ya diyorlar. Ey Muhammed, onlara de ki hakikaten Allah dilediğini şaşırtır ve kendisine gönül verene de hidayet buyurur. 28. Onlar Hakk'a yönelenler, iman eden ve kalpleri Allah'ın zikriyle huzur bulan kimselerdir. Haberiniz olsun ki gerçekten kalpler ancak Allah'ı anmakla, zikriyle huzura kavuşur. 29. Onlar kalpleri zikrullah ile mutmain olanlar ki iman etmişlerdir ve salih ameller işlemektedirler. Tuba onlara, ne mutlu onlara, onların varacakları yer ne güzeldir. 30. Ey Resulüm! İşte seni böyle kendilerinden önce nice ümmetler gelip geçmiş olan bir ümmet içinde gönderdik ki onlar Rahman'a küfredip dururlarken sen onlara karşı sana vahyettiğimiz kitabı okuyasın. Ey Resulüm, onlara de ki o Rahman benim Rabbimdir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ederim. Tevbem de onadır. Yönelişim ve dönüşüm de hep onadır. 31. Bir Kur'an ki onunla dağlar yürütülse veya onunla yer parçalansa yahut onunla ölüler konuşturulsa o kafirler yine iman etmezlerdi. Fakat emir bütünüyle Allah'ındır. İman edenler kafirlerden ümidi kesip daha anlamadılar mı ki? Allah dileseydi elbette insanlara hep birden hidayet buyururdu. O kafirlerin başlarına kendi yaptıkları yüzünden gülle ve tokmak gibi başa çarpan şiddetli musibet inip duracak. Yahut yurtlarının yakınına konacak. Nihayet Allah'ın vaadi gelecek. Allah'ın isabet için tayin ettiği vakit gelip çatıncaya kadar tepelerinin üstünde veya yurtlarının yakınında hazır bir tehlike olarak bekleyip duracak. Bugün olmazsa yarın başlarına patlayacak. Doğrusu Allah vaadinden dönmez. Verdiği sözü tam vaktinde yerine getirir. 32.
Ey Muhammed! Andolsun ki senden önceki peygamberlerle de alay edildi. Ben o kafirlere bir süre için meydan verdim. Sonra da tuttum onları azaba çektim. O vakit azabım nasılmış gördüler. 33. Herkesin bütün kazandıklarıyla üzerinde böylesine hükümran olan başka kim vardır? Herkesin kazandığı iyilik ve kötülüğü ilmiyle ve kudretiyle kuşatan Allah inkar edilir mi? Böyleyken tuttular da Allah'a ortaklar koştular. Ey Muhammed, onlara de ki, ortak tuttuklarınıza isimler verip durun bakalım. Siz ona, Allah'a yeryüzünde bilmediği şeyi mi haber vereceksiniz? Yoksa anlamı olmayan boş bir laf mı? Doğrusu küfre sapanlara kendi hileleri hoş gösterildi. Bu suretle hak yoldan saptırıldılar. Her kimi de Allah saptırırsa artık onu yola getirecek yoktur. 34. Onlara dünya hayatında katıl, esaret, kıtlık gibi bir azap vardır. Ahiret azabı ise elbette daha şiddetlidir. Onları Allah'tan koruyacak da yoktur. 35. Müttakilere, Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınanlara vaat olunan cennetin misali şöyledir. Altından ırmaklar akar durur. Öyle ırmaklar ki berrak sudan, halis sütten ve süzülmüş baldan olanları vardır. Yemişleri daimidir, kesintisiz ve süreklidir. Dünya yemişleri gibi belli bir mevsime mahsus değildir. Gölgesi de öyledir. Çekilip uzamaz, tükenmez. Güneşi yakıcı değildir, karanlık da basmaz. Hep serin bir gölgelik ve aydınlık şeklindedir. Takva yolunu tutanların akıbetleri işte budur. Kafirlerin akıbeti ise ateştir. 36. Bir de kendilerine kitap verdiklerimiz Yahudi ve Hristiyanlar sana indirilen Kur'an ile sevinç duyuyorlar. Bununla beraber hizipleşenlerden Kur'an'ın bazı ayetlerini inkar edenler de vardır. Ey Muhammed, onlara de ki ben ancak Allah'a kulluk etmekle ve ona ortak koşmamakla emrolundum. Ben sadece ona davet ediyorum. Dönüşüm de onadır. 37. Ve biz işte o Kur'an'ı Arapça bir hüküm olmak üzere indirdik. Ey Resulüm, andolsun ki eğer sen sana vahiy ile gelen bu ilimden sonra bilfarz onların keyiflerine uyacak olursan Allah'ın azabından seni kurtaracak ne bir yardımcın bulunur ne de bir koruyucun. 38. Ey Resulüm! Andolsun ki biz senden önce de peygamberler gönderdik. Onlara da zevceler ve çocuklar verdik. Allah'ın izni olmadan herhangi bir ayet mucize getirmek ise hiçbir peygamberin haddi değildir. Vaat edilen her şeyin yazılmış bir vakti vardır. 39. Allah dilediğini mahveder, dilediğini yerinde bırakır. Ana kitap Levh-i Mahfuz onun katındadır. 40. Ey Resulüm! Onlara tehdit ettiğimiz azabın bir kısmını sana göstersek veya seni onu görmeden vefat ettirsek de sana düşen ancak tebliğdir. Hesap görmek ise bize aittir. 41.
O inkarcılar görmüyor mu ki biz kudretimizle tecelli edip topraklarını dört bir yandan daraltıyoruz. Allah öyle hüküm verir ki onun hükmünü durduracak da yoktur. Süratli hesap gören de odur. Onun hesabı da azabı da bir anlık meseledir. 42. Onlardan öncekiler de Allah'a, peygamberlere, kitaplara ve müminlere karşı bir takım hileler yaptılar. Fakat neticede bütün hilelerin cezası Allah'a aittir. Her türlü hilenin etkisini yaratmak da onları ummadıkları şekilde cezalandırmak da Allah'a aittir. Herkesin ne kazandığını Allah bilir. Kafirler de yakında bu dünyanın sonu kimindir bileceklerdir. 43. Kafirler sen Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber değilsin diyorlar. Ey Muhammed, onlara de ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah ve bir de yanında kitap ilmi bulunan ehli kitap yeter. Amin.